Arkadaşlar bugün slime'ımla oynayacağız. Adını Pofuduk koydum. Şimdi fazla konuşmayacağım. Hemen şöyle videomuza geçelim. Şimdi kameramızdan bir elim hiç bulaşmıyor. Slime'ımın malzemelerini satın aldım. Çok eskiden. Hala da duruyor. Yani ben bu slime'ı kendi malzemelerimle yapmıyordum. Ama kıvamını ben kendim verdim. Hep istiyordum ve oldu slime'ım. Oh. Şöyle birazcık. Hop. Hop. Yapabildiğim kadar çiçek yapmaya çalıştım. Ama çok güzel oldu. Değil mi? Ah, gitti buraya slime. Slime. Adı bile güzel. Benim için. Eli yara yapan diyenler var bu slime'ın içine. Onlar farklı bir madde koyuyorlar. O yüzden. Eylül Ölmez'in kanalına da abone olabilirsiniz. Bu benim ilk bir videom oluyor.
Hop. Bir daha çiçek yapacağım şimdi. Hop. Arkadaşlar vallahi bu slime'ı çok seviyorum. Tek bu slime'ım var. Kendim yaptım. Bir sürü yapmaya çalıştım ama çok cıvık oldular. Bazıları çöp oldu. Yani videolardan izliyorum başkalarını. Bakıyorum o kadar güzel yapıyorlar ki. Ben hiç öyle yapamıyorum. Dürüm yaptım. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir tane küçük bir zil butonu var. Ona da hemen videolarımdan haberdar olmak için yani onu öyle koyuyorum. O her bir şeyde olan bir şey. Videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz işte. Bye bye.